Konuşurken omzuma ya da koluma dokunursa.
On.
<laughs> Karşı cinsten bir erkek bana bunları yaparsa veya söylerse on üzerinden kaç kızarsın?
Haydi. Bir saniye. Karşı cins yabancı birisi mi, tanıdık birisi mi? Yükselir.
Yabancı biri. Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Parfümün çok güzelmiş, bir yakından koklayabilir miyim dersin.
Ya beni nikahıymış.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir saçma soru ya?
Barış çok şanslıymış, keşke senin gibi eşim olsa derse.
Kabul edilebilir bu ya. İsmimi söyledi. Demek ki beni tanıyor. Beni tanıyan bir adam bunu kötü niyetle söylemez.
Hmm.
Ama bak tanıdığa girdi şu anda iş.
Ya evet. Ortamda espri yapınca gülüyor muyum diye ilk bana bakarsa. <laughs>
<laughs> Bu zaten ama senden hoşlandığı anlamına geliyor. Sıkıntı direkt başlıyor. Sekiz.
Koltuk bomboşken gelip dibime oturursa.
Ya anasının nikahıymış bebeğim. Bunlar nasıl sorular? Bunlar, bunlar hepsi git dövmek için sebepler.
<laughs>
Gelirim derim. Hadi.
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 Saçların çok güzelmiş derse.
Herhangi biri mi diyor bunu?
E, herhangi biri.
Hayır, hayırdır birader demez mi? Kaşıntın mı var? Sıkıntın mı var senin? Bebeğim sıkıntı çıkar.
Sekizden aşağı puan vermedin galiba.
Bebeğim ne vereyim? Normal sorular sorsaydın ya.
Ne soracaktın başka?
Merhaba deseydi.
Oo.
İki.
<laughs> Merhaba deseydi.
<laughs> Bak iki diyorum, o da atıyorum ya. İki değil beş. <laughs> Çünkü tetiğe gir.
Niye tanımadığı kişiye merhaba diyor?
E, e, ya sen hayırdır?
<laughs>